Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Psikolojik Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisinde yeniden sizlerle birlikte olmanın derin heyecanı ve coşkudayım. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, gerek geçen hafta yine DM'den, WhatsApp'tan ve e-mail'den yazmış olduğunuz rahatlıkla nasıl fazla kilolarımdan kurtulabilirim, spor yapmadan, diyet yapmadan, kendimi çok fazla hırpalamadan, fazla kilolarımdan nasıl kurtulabilirim, sağlığıma nasıl kavuşabilirim noktasındaki videomuzun ikinci serisini yapmaya karar verdik. Bu ikinci seride yorulmadan, diyet yapmadan, çok da fazla kendinizi hırpalamadan kilo vermenin 3 altın kuralını sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bu 3 altın kurala geçmeden önce buna benzer videoların YouTube algoritmasında topluma hizmet edebilmesi için, ulaşabilmesi için, özellikle bilim alanında toplumsal fayda sağlayacak bu içeriklerin insanlara kolaylıkla ulaşabilmesi için YouTube algoritmasının daha çok beğeni yapılması, yorum yazılması ve abone olması mekanizmasından işlediğini bilmenizi istiyorum. Ne kadar yararlı bir video yaparsak yapalım bu 3 öğünün, 3 tane altın kuralın bilimsel olması, herkesin işine yarayacak güzellikte olması bile YouTube için çok önemli olmamakla birlikte bu algoritmaya göre çalıştığından dolayı lütfen videolarımızın yorumlar kısmına kendi yorumlarınızı, sorularınızı ve beğenilerinizi eksik yapmazsanız ve de etrafınızdaki sizin gibi düşünen insanlara bu videoları abone olmak konusunda destek olursanız kanalımıza ve benzer kanalların topluma hizmet etmesi noktasındaki üst sıralara, trendlere, algoritmada yer alması sizin de sayenizde olacaktır. Bu ricamızdan sonra 3 altın kurala geçiyorum. Birinci altın kural şu. Kilo vermek isteyen bütün arkadaşlarım, bütün dostlarım şunu çok net iyi biliyor. Özellikle besin anlamında enerji sağlayan 3 önemli besinin olduğunu biliyorsunuz. Bunun en öncelik sırası karbonhidrat, arkasından proteinler ve yağlardan oluşmaktadır. Yani demem şudur ki yediğiniz her şey ya bir proteindir, ya bir yağdır ya da bir karbonhidrat zincirinden oluşan bir kimyasal denklemin ürünüdür. Bundan dolayı kilo vermek isteyen arkadaşların aslında öncelikle karbonhidrat dengesini kendi alışkanlıklarının tersine çevirmeleri çok yararlı olacaktır. Yapılan 23 bilimsel araştırmada bu araştırma sonuçları tek tek karbonhidrat alımını %30'da 40 oranında azaltan deneklerin 3 ay sonunda aynı beslenen insanların oranla kıyaslandığında %30 ile 40 oranında daha fazla kilo verdikleri net bir şekilde ortaya çıkarılmıştır. Şunu bilmenizi istiyorum ki evet, karbonhidrat bu noktada vücudun yağlanmasını sağlayan veya yağa dönüşen olmazsa olmaz fazla kalori miktarlarının mutlaka vücut tarafından yağa dönüştürme gibi bir zorunluluğu var. Bundan dolayı besinlerinizde özellikle yapay karbonhidratları, yani beyaz unu, şekeri, tatlıları ve buna benzer nişastayı azaltır ya da tamamen kaldırabilirseniz kilo vermeniz %100 garanti olacaktır. Bunu iyi bilmenizi, iyi fark etmenizi istiyorum. Yapay karbonhidratları bedensel anlamdaki ihtiyacınızın olmadığınızı bilmenizi istiyorum. Doğadaki doğal karbonhidratlarla bu eksiklerin tamamlanabildiği ve yoğun bir enerji deposunun aslında karbonhidrat almadan da oluşabilmesi yapılan bilimsel araştırmalarda net bir şekilde açığa çıkmıştır. Bundan dolayı sizler de kendi öğünlerinize karbonhidratı çok azalarak ya da hiç almayarak bunun yerine doğal olanları tercih ederseniz kilo salınım oranınız, tokluk endeksiniz, metabolik hızınız artacak ve daha az acıkarak daha tok kalmanız sağlanacaktır. Demem şudur ki eğer karbonhidratları da sizler vücudunuza sokmazsanız ve bu enerjiyi başka gıdalardan sağlarsanız %100 kilo vermek ile karşı karşıya kalacaksınız. İkinci temel önemli altın kurallardan bir tanesi de şudur ki mutlaka ve mutlaka hareketli bir yaşam tarzında olması gerekiyor. İnsanoğlu doğada mutlaka hareket üzerine kurgulu bir yaşam dizaynıyla dünyaya gelmiş. Aslında hepimiz hareketli yegane canlılarız. Ama günümüz teknolojisinde ve kapitalizmin bizi yavaşlatması, masa başına, odalara, apartmanlara, gökdelenlere sığdırması, hareketsiz kılmak noktasında ve bu hareketsizliği yapay gıdalarla açlık dürtümüzü tetikleyerek bununla bir psikolojik doyum sağlamaya çalışmamız kapitalizmin bize sunmuş olduğu nimet olarak görülen usta tuzaklardan bir tanesidir. Hepimiz transa giriyoruz ve bu trans onların daha çok zengin olması, daha çok gıdalarını tüketmemiz, tükettiğimiz gıdalarla obezitenin üst sınıra çıkması, obeziteden dolayı doğacak olan hastalıkların muazzam bir kapitalist rant içerisinde tedavi ve ilaç sirkülasyonunu da düşünecek olursanız müthiş bir zincir. Tıpkı sigara şirketlerinin sigara sağlığa zararlıdır demesine rağmen bundan milyar dolarlar kazanması esprisinden başka bir şey değildir. Bundan dolayı lütfen sizler de hareketli alanınıza tekrar dönün. Günde 45 dakika ile 1 saat arası tempolu bir yürüyüş yaparsanız, hiçbir diyet programına da dahil olmazsanız vücut kitle endeksinizden fazlalıkları yakmaya başlıyor olacaksınız. Yine aynı kezada eğer vücut protein dengesini spor yapacaksanız herkesin kilosu oranında spor yapmadığı günlerde 1 gram, 70 kilo ağırlığındaki olan bir arkadaşımızın günde 70 gram protein yeterli olacaktır.
Ancak eğer spor yapıyorsanız ve spor kassal anlamda size güç, enerji ve fazla yağların kasa dönüşmesiyle ilgili bir hedefiniz varsa kilo başına 2 gram protein almanız ve doğal proteinlerden olmuş olması çok daha yararlı olacaktır. Özellikle yapay yapılan proteinlerin sağlığa son yapılan 7 araştırmada çok müthiş zararlar verdiği, ileride bir kısım kanser vakalarının da bu aslında yapay proteinlerden kaynaklandığı araştırma sonuçları yeni yeni gelmeye başladı. Bundan dolayı hepiniz mutlaka kendi yaşam tarzınıza uygun bir hareket, bir spor ya da hareket aktivitesi koymanız fazla kilolarınızdan ve bedeninizin fazla yüklerini bırakmakla çok daha rahat baş edebilmeniz mümkün olacaktır. Üçüncü altın kurallardan bir tanesi de sudur. Mutlaka ve mutlaka yaşamınızda uyku ve suyu net bir şekilde koymanız gerekiyor. Yani kendi kitle endeksinize uygun olarak bir su tüketmeniz gerekiyor. Bu su kastetmeye çalıştım. 70 kilo olan bir arkadaşımızın 70 çarpı 3 2.100 miligram, 2 litre 100 miligram suyu en az su olarak tüketmesi fazla kilolarından kurtulması ve bunu çok hızlı bir şekilde ondan gitmesine yardımcı olacaktır. Yine gelen soru grubu içerisinde sporun aç karınla yapılmış olması ve bu açlık endeksinin net bir şekilde günde 12 ile 16 saat arası bedensel açlığın interfasting dediğimiz programın psikolojik anlamda o direnci kırabileceğini gördüğünüzde ve aslında aç kalarak doymaya başladığınızı, yani 16 ve 18 saatleri arasında bir açlık ile birlikte 6 ile 8 saatlik bir tokluk rejim anlamda, programsal anlamda kendi bedeninize ve ruhunuza bunu psikolojik olarak öğretirseniz hem bütün hormonlarınız çok sağlıklı çalışacak hem de aldığınız suyun yağları yakma oranı çok daha hızlı olacaktır. Demem şudur ki günde 2 beslenme öğününüzün yeterli olduğunu, aslında açlık endeksi dediğimiz olgunun bizlerin fazla yiyerek fazla insülinin salgılanmasından kaynaklanan ve bu insülin de bizde açlık dürtüsünü tetikleyen bir mekanizmaya dönüşmesinden kaynaklanıyor. Eğer günde 12 saatten fazla bir açlık bırakırsanız bedeninize ve ruhunuza, siz otofaji dediğimiz sistemin devreye girmesi, vücudun lizozomlarının çalışarak fazla çöpçü hücreleri ve yağları yakarak fazla kilolarınızdan arınabilirsiniz. Eğer sizler de bu üç altın kuralı net bir şekilde anlar ve etrafınızdakilere anlatırsanız fazla kilolarınız tarih olmakla karşı karşıya kalacak. Özet olarak net bir şekilde vücuttaki karbonhidrat dengesinin %30 ile 50 arasında azalttığınızda fazla kilolarınızdan çok hızlı kurtulacak. Günde 1 saat ile 45 dakika arasındaki hareket ve sporu hayatınıza katarsanız Bir de bol miktarda su içer ve açlığınızı 12 ile 16 saat arasına bırakacak bir dizaynda yeme alışkanlığı geliştirirseniz sizler de fazla kilolarınızdan kurtulmaya başlayacaksınız. Bunu 21 gün ve 90 kuralıyla bağladığınızda, yani 3 hafta kesintisiz bir şekilde bu programa uyduğunuzda psikolojik direnciniz kırılacak, yeni alışkanlığınız yeşermeye başlayacak. Bu yeni alışkanlık 3 haftadan sonra 12 haftaya bağlandığında, yani 90 güne tamamlandığında yeni bir kişilik yapısı sizi bekliyor olacak. Sizler de bu sorunuzdan kurtulmuş, fazla kilolarınızdan arınmış, idealinizdeki bedene sağlıklı, dingin bir yapıya kavuşan sizler olarak bu 3 altın kuralı hayatınıza katarsanız ve bu tür videoların devamı için etrafınıza, sağınıza, solunuza abone kampanyasına katkısı noktasında destek olursanız ve YouTube algoritmasında bu tür videoların ön sıraya geçmesi için beğeni ve yorum yaparsanız ve bunu sevdiklerinizle paylaşırsanız toplumsal destek kampanyamız ve iyilik hareketimize sen de katkı sağlıyor olacaksın. Sağlıklı güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın güzel insanlar.